Emsan'dan inanılmaz bir yenilik daha. Hijyenik ve pratik buharlı paspas. Temizliğe ayırdığınız zamanı azaltır, evinizi dezenfekte eder. yüz on derecede ürettiği buharla tüm yüzeylerdeki bakterileri öldürür, kokuları giderir ve hijyen sağlar. Seramik, mermer, fayans, parke, halı, kilim ve döşemelerinizi deterjan ve kimyasal madde kullanmadan temizler. Emsan buharlı paspasla yorulmadan temizlik. yüz on derece sıcaklıkta ürettiği sürekli buharla bakterileri öldürür, çocuklarınız için kimyasal maddelerden uzak hijyenik yüzeyler sağlar. Sert yüzeylerde, halı ve kilimlerde, ahşap yüzeylerde kullanabilirsiniz. Astım ve toza karşı alerjisi olanlar için en ideal temizlik çözümüdür.
İşte bitti. Yerler tertemiz oldu Jeff.
Hayır, hayır, hayır. Sence temizlendi mi?
Evet, gayet temiz görünüyor.
Hayır, hayır. Ben şimdi Emsan buharlı paspasla tekrar temizleyeceğim. Şu gördüğün mikrofiber bez bütün kirleri toplayacak. İzlemeye hazır mısın? Şimdi pedi yere koyuyorum. Onun üzerine de buharlı paspası. İşte şimdi temizliğe hazırım. Tamam mı?
Dene ama sanmıyorum. Yeterince temiz zaten.
Evet. Asıl şimdi yerler temizlendi. Hazır mısın?
Aynı, bir fark göremiyorum ben.
Öyle mi? Senin eski kirli paspasın aslında hiçbir şey toplamadı. Ama buharlı paspas hepsini temizledi. Görmeye hazır mısın? İşte buharlı paspasın topladıkları. Bak.
İnanmıyorum. Olamaz.
Olamaz değil. Maalesef gerçek.
Yerler bu kadar kirli olamaz.
Emsan buharlı paspasınızla yüzeylerinize zarar veren en inatçı yağ ve yemek lekelerini zorlanmadan çıkarmak artık çok kolay. Emsan buharlı paspasınızı zor lekelerin yüzeyinde yirmi saniye kadar tuttuktan sonra mikrofiber beziyle inatçı leke ve kirleri çıkarabilirsiniz. Üstelik temizleme bezini ister elinizde ister çamaşır makinenizde yıkayarak defalarca kullanabilirsiniz. Teknoloji harikası mikrofiber bez sayesinde hiçbir zemine zarar vermeden en zor lekeleri dahi çıkartabilirsiniz. Üstelik Emsan buharlı paspas diğer tüm ıslak yüzey temizleme ürünlerinden ve halı yıkama makinelerinden farklı olarak temizlenen yüzeyde asla ıslaklık bırakmaz. Emsan buharlı paspas temizlik için mükemmel bir çözümdür. Buharlı paspasınızın hafifliği sayesinde temizlik yaparken yorulmaya son. Emsan buharlı paspas sağlam, saklaması kolay, kullanımı rahat, temizliği eğlenceye dönüştüren özellikleriyle temizlikte bir devrimdir.
Emsan buharlı paspas ayrıca yatak, koltuk gibi yüzeylere yerleşen maytları ve bakterileri yüz on derece sıcaklıktaki buharı sayesinde öldürür ve dezenfekte eder. Evinizde yatak odası, banyo, mutfak, balkon ve teras gibi tüm iç ve dış mekanlardaki yüzeyleri temizler. Kullanımı son derece basittir. Tek yapmanız gereken su haznesine su doldurmak ve mavi ışığın yanmasını beklemek. Bu kadar basit. Evet, sana Emsan buharlı paspasın bütün gücünü gösterdim. Hiçbir temizlik maddesi ve kimyasal madde kullanmadan sadece ve sadece musluk suyuyla bütün evini temizledim.
Evet.
Mutfak zeminini, mermer holünü, halı ve kilimlerini, yatak odanı, parkelerini ve bir de banyonu. Buharlı paspastan etkilendin mi? Nasıl?
Evet, hem de çok.
Güzel. İşimi yaptığıma göre artık gidebilirim, değil mi?
Üzgünüm, o bende kalacak.
Tamam, öyle olsun.
Teşekkürler Jeff. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Emsan, sensiz olmaz.